Hadi aç.
Şimdi seksen iki tane var. Önce iki tane tekliyi yiyelim. Birinciye bastık. Çöp. İkinciye bastık. Çöp. Şans üç, şans yüz olduğunda bir efsanevi veriyor. Ha, buradan A K'yi verse yani iyi olur.
Hı hı.
Molotov güzel. Bir de destans setler güzel. Hadi ver bir destansı. Bizi mutlu et. Bir onlu vurdum. Bomboş. Bir onlu daha vurdum. Paraşüt geldi. Bir onlu daha vurdum. Niye bu kadar boş atıyor ya? Döneydim bir ya.
Ben de.
Şansı yüz yapalım bakalım. Bir onlu daha vurdum. Döndü. Yıldız Üstadı süslemesi. Bir klan primi kazandı. Şimdi gönder. Bunu da değiştirmişler. Bir tane şey versin ya. M iki yüz kırk dokuz da materyal olsun.
Hı.
Geç dedim. Döndü. Molotov geldi. Güzel. Molotov seviyorum. A K ver A K. Döndü. Uzi geldi. Bir tane daha. Çanta. Helal. Güzel veriyorsun. Bir onlu daha.
Bana niye hiçbir şey vermedi?
Hadi. Dönmedi. Son onlumuz. Bunu da tekli tekli açacağım ya. Öyle mi açsam?
Evet.
Boş. Boş atıyor. Bu da boş. yedi tane kaldı. Destansı niye patlatmıyor ya?
Çanta ne çıktı?
Boşu boşuna çanta, Uzi, Molotov ve de kafalık verdi şimdi efsanevi.
Bana hiçbir şey çıkmadı.
Bir daha paraşüt verdi. M iki yüz kırk dokuzu niye bu kadar zorlaştırıyor ki yani? İçine niye koyuyorsunuz onu?
Yani beleş çünkü.
Bir tane daha kafalık geldi efsanevi. Kalanlar A K'yi falan en son verecek herhalde. Buradan molotofu aldım. Süslemeyi aldım. iki. Çantayı aldım. üç. Uzi'yi aldım. dört. iki tane kafalığı aldım. beş, altı. altı tane şey aldım. Bir tek kaskla kaskla A K'yi vermedi.
Adam
Bundan sonraki vereceği şey kask ve A K olacak büyük ihtimal. Diğerlerinin hepsini aldım.
olabilir.
M iki yüz kırk dokuzu da vermiyor inatla.
Olabilir.